ÖABT Karışık Soru Çözümü 47. N 1'den 20'ye, I 1'den N'e iki tane toplam sembolü görüyoruz. İçeride de I var. Toplamını tam bölen en büyük asal sayı kaçtır diye sorulmuş bize. Öncelikle toplam sembolleri ile ilgili bilinmesi gereken kuralları bir hatırlayalım. Toplam sembolü ile ilgili konu anlatım ve soru çözüm videoları linklerini yorumlar kısmına ekleyeceğim. K1'den N'e kadar içeride herhangi bir sabit sayı varsa, K'ya bağlı bir ifade yoksa, burası birden başlamak koşuluyla kurallar geçerlidir. 1 olmadığında ne yapılacağını konu anlatımında göreceksiniz. Buradakiler birli olduğu için sadece bir üzerinden ilerleyeceğiz. A çarpı N. İkinci kuralımız K1'den N'e kadar burası K ise N çarpı N artı 1 bölü 2. K1'den N'e kadar burada K kare varsa N çarpı N artı 1 çarpı 2n artı 1 bölü 6 bunun cevabıdır. K küplere falan gitmeyelim. Bize onlar gerekmeyecek burada. Şimdi ilk olarak içteki toplam sembolünü halledelim. Burası i1'den n'e kadar, burada da i var. Yani şu kural. Bunun cevabı n çarpı n artı 1 bölü 2'dir. Çarpalım buraları. N kare bölü 2 artı n bölü 2. Toplam sembolünün ayrılma özelliğini kullanacağız şimdi. İçerideki n 1'den başlıyor 20'ye kadar. Onun içerisinde n kare bölü 2 artı n bölü 2 oldu. Bunları da iki tane toplam sembolüne ayırıp şu 1 bölü 2'leri de toplam sembollerinin dışına atacak olursak n 1'den 20'ye n kare, 1 bölü 2 yine dışa attım. N 1'den 20'ye kadar n. Bunun cevabı şuradaki kuralımızda. 20 çarpı 21 çarpı 20 koyarsak buraya 41 bölü 6 artı 1 bölü 2 çarpı bunun cevabı şurada. 20 çarpı 21 bölü 2. Şu 2 ile şu 20'yi sadeleştirelim. 10. Şu 6 ile şunu 3 ile sadeleştirelim. 7, 2. Şu 2 ile şunu sadeleştirelim. 5. 5 kere 7 35. 35 ile 41'i çarpacağız orada. Artı şu 2, şu 2 buradan 5 kalsın. 5 ile de 21'i çarpacağız burada. Çarpalım bunları. 35 ile 41'i çarpacak olursak 35, 4 kere 5 20, elde var 2. 4 kere 3 12, 14. Topladık. 5, 3, 1435 o. 5 ile 21 de 1435 artı 5 kere 21 105. Toplarsak bunu 1400 değil 540.
Bunu bölen en büyük asal sayının peşindeyiz. 1540'ı asal çarpanlarına ayıralım. 2'ye böldük 770. 7'ye böldük 110. 11'e böldük 10. 2'ye böldük 5. 5'e böldük 1. Bölünen en büyük asal sayı 11. Cevabımız A şıkkı. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.